Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda kendimizin oluşturmuş olduğu optokuplör ile role devresi ve ESP8266 Wi-Fi modülü ile birlikte güzel bir proje hazırlığına başlamıştık. Şimdi mevcut olan devremizi tamamladık. ESP'mizin içerisine yazılımını ve gerekli uygulamalarını yaptıktan sonra şöyle bir tane kutum var. İçerisi boş. Bu kutunun içerisine hem role devresini hem de burada görmüş olduğunuz Wi-Fi modülünü içerisine yerleştirip giriş ve çıkış kısımlarını aynı şekilde ayarladıktan sonra bunu istediğimiz herhangi bir şeyi uzaktan kontrol edebileceğimiz hale getireceğiz. Şimdi zaten görmüş olduğunuz gibi elektronik role devresi oldukça basit ve hemen hemen herkesin yapabileceği türde ve yine burada internet mağazalarında bulabileceğiniz ESP8266 Wi-Fi modülü mevcut. Bunların ikisini burada görmüş olduğunuz bir kutu içerisine güzel bir şekilde yerleştirip sonrasında projeyi istediğimiz her alanda kullanılabilir hale getireceğiz. Ben projeyi hazırlarken sizler de videomu beğenmeyi unutmayın. Haydi şimdi yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler dilerim.
Sistemim şu anda hazır arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde çalışma mantığını sizlere anlatmam gerekirse modülün ve rolenin beslemesini herhangi bir 5 voltluk adaptör ile sağlayıp sistemi aktif ediyoruz. Sonrasında burada 220 giriş, 220 çıkış prizim bulunuyor. Fazı direkt olarak rolemin COM yani ortadaki ayağına sabitledim. Nötr ise giriş prizinden devam ederek çıkış prizi ile ortak bir bağlantıya sahip. Aynı şekilde diğer çıkış fişindeki prizindeki faz geliyor, devam ediyor. Role tetiklendiği zaman ortadaki faz ile birleşecek konuma getirdim. Role boştayken faz var, nötr var. Fazın bir tanesi roleye gidiyor ve tetikleme işlemi yaptıktan sonra faz nötr hem burada oluyor hem de burada oluyor. Hemen şimdi şöyle 5 voltluk adaptörümü prize takmak istiyorum. Sonrasında modülümüzü aktif hale getirelim ve çıkış kısmına da herhangi bir tüketeç, wattı yüksek, gücü yüksek bir elektronik malzeme bağlayıp tekrardan deneyelim. Modülümün besleme kablosunu şebeke hattına adaptör üzerinden bağladım arkadaşlar. Şu anda modülüm aktif. Hemen şöyle giriş kısmına 220 AC gerilim bağlantısı sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Prizimde ve giriş prizimde 220 volt AC gerilim bulunuyor. Çıkış kısmına ise şöyle bir tane fön makinem var. Fön makinesinin görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz, evet, toplamında 220 ile 240 volt arasında voltaj girişini gösteriyor ve maksimum olarak 2300 watt gücünde olduğunu bizlere söylüyor. Amper olarak ne kadar çektiğini bilmiyorum ve üzerinde yazmamışlar. Hemen şöyle fön makinesini de prizimize takalım. Şu anda rolem kapalı. Modüle hiçbir şekilde tetikleme gelmedi. Fişe takıyoruz arkadaşlar. Şu anda her şey hazır bir şekilde bekliyor. Tuş üzerinden görmüş olduğunuz gibi açma konumuna getirdiğimde hiçbir şekilde makine çalışmıyor. Sıfır konumuna geri aldık. Şimdi yine bizim Cadio uygulaması üzerinden sistemi aktif edelim. Şu şekilde rolenin sesine dikkat edin. Şu anda rolem aktif ve fön makinesini en azından birinci konuma getirelim. Görmüş olduğunuz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Son kademesi 2. İkinci kademeye getirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi fön makinesi çalışır durumdayken komut üzerinden sistemi kapatalım ve fön makinesinin durduğunu sizler de gözlemleyin. Hemen şöyle çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi uzaktan komut ile fön makinesini de kontrol edebiliyoruz. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Ben bu sistemi elektrikli soba üzerine kurdum. Yani sistem aslında çok basit fakat amatörce oldu. Mecburen bu şekilde oldu arkadaşlar. Elimde çok fazla kablo olmadığı için bu şekilde bir bağlantı yapma gereğinde bulundum. Zaten uygun ve güvenilir bir alanı aldıktan sonra kablolar yeteri kadar kalın. Yani 2300 ortalama 5000 wattı bile kaldıracak gücünde kablolarımın kalınlıkları gayet güzel. Devre ve proje bu şekilde arkadaşlar. En azından sizlere fikir verme açısından yardım ve detaylı bilgi için yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar ben de sizlere yardımcı olurum. Umarım bu projede sizler için değerli bir proje olur.
Bu şekilde arkadaşlar gayet basit ve kullanılır. Cadio uygulaması için çok daha fazla detaylı bilgi istiyorsanız da zaten bununla ilgili epeyce bir video bulunuyor kanalımda. Sizler de onu inceleyip kurcalayıp öğrenebilirsiniz. Videomuz, projemiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenmeyi, kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bu ve buna benzer projelerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.